Big problems. Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün Nmax 125 var karşımızda. Ağır bakımını gerçekleştireceğiz. Tüm sıvıları, varyatör bakımı, varyatör kayışı, bagaları, kızakları hemen hemen her şey değişecek ağır bakımda. Motorumuz 19.000 kilometrede. Müşterimiz bize bıraktı. Temiz bir şekilde yapacağız, teslim edeceğiz.
Hadi başlayalım o zaman.
Sanayide var böyle şeyler.
Göte bağımlı yapıyorlar mı sanayide? Çalışıyorsun be kalanlar. Takımlarda turuncu. Turuncu hastalığı var mı sende biraz?
Var. Big problems. Big problems.
Vay canına! Ne diyor bu?
Çat.
Şunu onu da getirsene abi.
Çok hızlısın ha.
Tabii ki de.
Ustayı izlerken bir şeyler öğreniyor musun?
Öğrenmez miyim? Baksana şunun güzelliğine.
Hayat şaşırtır hep zaten.
Tövbe estağfurullah. Adam gibiyiz, adam gibi.
Tamam. Ama harbiden izliyorum şu an. Tam konsantreyim.
İnsan psikolojisinde de şunu yapmak şu an seni almıyorum demek. Yani alamıyorum demek oluyor bilgiyi. Şu hareketin.
Ne yapayım?
Yani onu öyle yapma.
Nasıl yapmam lazım?
No, ellerini indir, arkaya bağla, bir şey yap.
Tamam.
<laughs> Çek o.
Rahat.
Malzemeleri boşalt orada. Tamam mı? İki tane, bir tane benzin var orada. Bir tane tavayı temizle.
Tavayı.
Aha, tava. Temiz.
Ben burayı açayım da boşaltayım burayı.
Aynen öyle.
Nereye koyayım bunları?
He?
Nereye koyayım bunları?
Ya onları kullanacağız işte. Koy bir kenara. Yani bu liftin üstüne bırakabilirsin. Arkadaşlar kayışımız gitmiş. Çok da açmıyoruz şu şekilde. Açmamamıza rağmen çatlaklar var. Şöyle yakından gösterelim. <clears throat> Bu tarz çatlaklar çok riskli. Değişimini gerçekleştireceğiz. Çöp.
Bagalarımızı da gösterelim. İçinden çıkan tozu. 20.000 kilometrede NMAX. Bagalar artık bayağı bir düzleşmiş. Şu şekilde. Evet. Yani artık toz ve düzleşmeler var. İçinde bayağı bir tozumuz var. Bagaları ve kızakları değiştireceğiz. Bakımlarını yapacağız. Sana bıraksam temizleyebilir misin?
Temizlerim. Gösterdiğim gibi değil mi?
Hı hı.
Oğlum biz burada ne yapıyoruz? Ne dersin sen?
A few moments later.
One eternity later.
Kameraman zehirlendi.
Devam edebilirim. Devam edebilirim.
Perfect. Benzin bunu alacaksın işte hepsine.
Onu
Hiç kalmayacak.
tamam. Bir dahakine şöyle yapayım.
Bak.
Temizledikten sonra en son onu yapıyorsun değil mi? Pisliğini atmak için.
Tabii. Garantiye alıyorum. Bakıyorum içine. Anladın mı?
Tamam, mis gibi oldu.
Ya sıfır nasıl alıyorsun? Yağsız sıfır alınıyor ya. Aynı o kıvama gelmesi lazım.
Hı hı. En sevdiğim. O ses çok hoşuma gidiyor. Bir dakika.
Nasıl açıyor ama? Değil mi?
Abi. Acayip bir şey.
Ustam bunlar bildiğin tel toka.
Evet.
Saçımıza takabiliyor muyuz?
Hayır.
İlginç. İnanılmaz sorular.
Sen komiklik yapınca bir şey yok.
Ben mi? Komik değil de doğal halim bunlar benim.
Ben doğal değil miyim?
Doğal karıcığım.
Uykunuzda üstünüze fil gibi çöken, boğazlanıyormuş gibi hissettiren şey. İlk üç harfi K, A, R. Karım. 9 harf dur. Karıcığım, karıcığım.
Tamam. Ben sana çekeceğim, atacağım şimdi. Tamam.
Ne oldu? Ameliyat çıktı.
Yani yetkili serviste yapılmış daha önce. Rodaj bakımı 1000 kilometre olması lazım. 3000 bakımı, 6000 bakımı, 12.000 bakımı ama içinde yan sanayi bir ürün var.
Onlar orijinal mi?
Bunlar orijinal gibi duruyor ama bazen aynısını da yapabiliyorlar. Şu ürün yan sanayi.
Ama diğerleri orijinal de o yan sanayi o elindeki.
O ya hani bilmiyorum şimdi, müşteri de yanlış biliyor olabilir. Belki de başka bir yere götürdü şimdi. Hakka da girmeyelim. Ama şu ürün yan sanayi %100. Parçaları diziyoruz çünkü toplarken çok fazla parça var. Aklımız karışmasın. Şimdi bu debriyaj balatasının anatası. Tamam, bak şimdi elinde de yağlar bunlara değmeyecek. Aynı zamanda. Ben o yüzden çıplak elle çalışıyorum çoğunlukla.
Ben de mi çıplak?
Sen bilirsin nasıl rahat ediyorsan. Bunlar balatanın takozları diyebiliriz ya da plastikleri. Bunları şöyle alalım, şunları birazcık. Şimdi şu takozları yerleştir. Yerleştir takozlarını. İlginin oturduğundan emin ol. Onlar sert geçmesi çok normal. Bunlara benzin veya balık spreyi sürmüyoruz çünkü plastik bir malzeme büzüşebilir ya da genişleyebilir.
Tamam.
Şimdi şunlara yani nasıl söylesem koklatacağız. Kauçuk grisi koklayacak.
Bunlar mı?
Şu. Koklayacak yani çok az.
Şu etrafı mı?
Aynen.
Şurası mı?
Yani şöyle elinin üstünde bir şöyle yap elinle. Yap yap, kendi eline yap. Heh, yap öyle. Koklat sadece. Yani motorum yürümüyor. Çok titreme yaşıyorum gibi dönüşler alabiliriz. Hani elinde bulaştır ki o elindeki şey oraya geçsin. Şimdi elimizi temizliyoruz çünkü bunları kullanınca dokunacağız ya, şuralara yağ gelmemesi lazım. Yani bunun hiçbir yerine yağ gelmemesi lazım. Bunun şimdi şurada bir kanalı var. Takoz kanalı. Şu plastiklerin kanalı. Bunu yerleştiriyoruz böyle.
Tamam.
Tamam mı? İlk önce bak elindeki malzemeye. Nasıl koyacağız? Takoz nereye girecek? Şu an ters tutuyorsun mesela.
Şöyle o zaman.
Yine ters tutuyorsun. Bunu çevirebilirsin. Şu an düz.
Hı. Şöyle.
İlk önce genişte oturtuyorsun.
Ya şu dur. Şöyle mi yapıyorum?
Bak, yere koysan daha rahat yapacaksın. Bunu koy yere. Yani koy şimdi.
Şöyle.
Koy. Heh.
Sonra
Sonra kapatıyorsun. Tamam. Şimdi yayları var. Şimdi uzun yayın kısa tarafı var, uzun tarafı var. Uzun tarafları şuraya geliyor.
kısa arkaya, uzun tarafı oraya.
Tamam mı? Buraya geliyor.
Kısa.
Bunu oturtman için daha erken ben oturtacağım onları.
Tamam.
John Duran gibi bak. Sesi duyuyor musun bak?
Dur. Hı.
Evet.
Bak ses.
Yamaha ne bir de?
Bak.
Yamaha. <laughs> Lan beni bitiriyorsun ya. Şu kutuyu bir bal sprey sıksana şuna. Arkadaşlar varyatörü bitirdik, temizliğini ve bakımını. Şimdi kaliper bakımı, fren balatası değişimi ve lastik değişimini gerçekleştireceğiz. Ön arka olarak. Ne yapıyorum? Şu an yağlarını sürdüm, temizledim. Şu an hani sistemini takıyorum. En başta yaptığımız işin en önemli kısmı yani temizlik. Yani temizlikten geçiyor. Parçaları takmadan önce temizlememiz, yağlarını hani doğru yağları sürmek önemli. Motor hiç fark etmiyor. Yani ne marka motor olursa, biz çoğunlukla Japon grubuyla çalışıyoruz ama yani NMAX olur, PCX olur, NX500 olur, aklıma ne geliyorsa yani ADV 350 olur. Büyük makinede de küçük makinede de temizlik. İlk başta temizlik. Temiz çalışacağız.
Aynen doğru gidiyorsun şu an. İzliyorum seni şu an.
Teşekkür ederim ustam.
Şu an yolun çok doğru. Evet.
Bu sürdüğün ne?
Lastiğe zarar vermesin diye kaydırıcı krem. Yani lastik kremi.
Her şey olması değil mi?
Aynen. Yani şey hem zarar vermesin hem rahat rahat gitsin diye.
Şaban, bu ne? Halis tereyağı. Hadi lan! Baban seni kazıklamış. <laughs> Buz gibi patates püresi bu. <laughs>
Bunu sürünce daha kolay kayıyor. Ama yine de yani bizim desteğimiz önemli. Hop. Bitti. Aynen öyle. Alırken de çok önemli. Çizmemek. Takılma yönü bu şekilde değil bunun.
Yanlış mı takmışlar?
Yani tamam takılmış ama şöyle şurada olması lazım. Bak yamulmuş hatta. Yani içinde de dönmüş olabilir ama böyle takıldığı zaman bu bu şekilde dönmez bence. Burada bir tane şeyi eksik bu arada. Takmamışlar. Şundan. Yani bu geri çıkmasın diye, buradan çıkmasın diye burada bir şundan olması lazım. Tokadan. Tokası eksik bunun. Bu tokasını tamamlayacağız.
Ne yapıyoruz şimdi?
Bunların balatasını değiştiriyoruz. Eski balataları çıkardık. Yeni balataları yerleştiriyoruz. Oo, yağımız çok kötü. Yağ su karışmış. Yağımıza su karışmış gibi duruyor. Bana bak.
Başka bir şey mi takmışlar kafasına?
Şu. Şu. Onun oradan bir kablosu oluyor. Kablo yani aha, o farklı bir şey yapmışlar ya.
Sen şunu diyorsun değil mi? Farklı bir şey takmışlar oraya.
Aha. Biz bunun yağını değiştireceğiz. Ya sibop takmışlar buraya. Buradan da su almış içine. Yağ zaten rengi belli.
Belli, baksana çamur gibi olmuş. Su.
Lastik sibobu takılmış. Bakın şöyle daha iyi duruyor. Bak. Buradan su aldı büyük ihtimal. Birazcık basıyorum ki şey olsun, devir daim etsin, içindeki yağ, pis yağ gitsin. 60 ml basıyoruz içine. Bir 60 bastık, bir de 40 basacağız. Arkadaşlar motorumuzu bitirdik. Ağır bakımdan çıktı motor. Lastiklerimizi değiştirdik, balatalarımızı değiştirdik, hidrolik yağlarımızı değiştirdik. Varyatör bakımı yaptık detaylı. Antifriz, yağ, hemen hemen her şeyini değiştirdik. Değişmediği bir ön amortisör yağları ve keçeleri var. Onlar da 30.000 kilometrede falan değişiyor. Motor 20.000 kilometrede hemen hemen. Bu şekilde.
Sana bırakıyorum.
Kapanışı ben yapıyorum arkadaşlar.
Kapanışı sen.
Aramızda kalsın, kimseye söylemeyin. Abone olmayı unutmayın.
Görüşmek üzere.